Selamlar dostlar, merhaba YouTube. Yepyeni bir videoyla daha tekrardan karşınızdayım. Bugün size Al Yap Sat serimizin yeni bir videosuyla geldim dostlarım. Bugün çok ucuza çok güzel bir laptop düşürdüm. Bakın cihaz burada. Aslında ben bu laptopun 2 aydır peşindeydim ama daha doğrusu 2 ay önce ben bu laptopu ilanda gördüm. O zaman bir yazı yazdım ama bana herhangi bir dönüş yapmamışlardı. Şimdi kendileri geri dönüş yaptılar. Satmak istediklerini söylediler. Neyse hemen ben geçeyim olayı kısaca özetleyeyim size. Arkadaşlar bu cihazı 2 ay önce ben Letgo'da buldum. Normalde kendileri yani ilanı veren arkadaşlar bu cihazı 3500 TL ilana koymuşlardı. Ama ben kendilerine 2000 TL bir teklifte bulunmuştum. Olursa düşünüyorum almayı demiştim. Bakın laptop burada. Şöyle göstereyim size. Cihaz bu. Lenovo'nun bir laptopu, tam modelini size söylüyorum. IdeaPad 3 15 IML05 modeli arkadaşlar. Şu anda zaten özelliklerini şurada görüyorsunuz. Şurada yayınladım hemen özelliklerini, oradan bakabilirsiniz. Arkadaşlar bu laptopun neyi var diyeceksiniz. Niye bu fiyatlara? Normalde şu anda sıfırının fiyatı 8000 TL civarında. İkinci elleri 6000-6500 civarında gördüm ben internette. Bu laptopun ekranı kırık dostlar. Bakın. Şimdi ben bunu alırken sadece ekranı mı kırık dedim. Evet abi sadece ekranı kırık dedi arkadaş. İlk başta almadan önce 2 ay önce sorduğumda. Bana HDMI ile bağlandılar. Yani video attılar daha doğrusu cep numarama. HDMI ile televizyona bağlayıp görüntü attılar. Baktım laptop çalışıyor. Herhangi bir arızası yok. Başka bir arızası var mı dedim de yok dediler. Ben de güvendim. O zaman işte öyle bir teklifte bulundum. Aradan zaman geçti. Bunlar kendileri 1-2 gün sonra bana yazdılar. Biz satmaktan vazgeçtik. Biz cihazı yaptırıp kullanacağız dediler. Peki dedim ben de. Siz bilirsiniz dedim. Laptopu yaptırmaya 3500 TL para istemişler. Ekranını arkadaşlar. Sadece ekranı 3500 TL istemişler. Serviste sorduklarında aynı zamanda kasanın da değişmesi gerektiğini söylemişler. Halbuki öyle bir şey yok. Kasada değişirse 1500 TL'de kasa parası olduğunu söylemişler. Yükseldikçe yükselmiş yani durum. Onlar da satmaya karar vermişler. Beni aradılar. Dediler ki böyle böyle 2 ay önce sizle konuşmuştuk. Laptop vardı, almak istiyordunuz. Hala almayı düşünüyor musunuz? Tabi bu arada ilandan kaldırmışlar cihazı. Ben de dedim ki tabii dedim, teklifim hala geçerli. Bir yandan da kaç para teklif ettiğimi hatırlamaya çalışıyorum. Kendisi bana dedi eğer dedi 2500 TL okeyseniz ben dedi laptopu vermek istiyorum dedi. Ben de laptopla ilgili tekrardan görüntü istedim. Bu arada WhatsApp'tan bana tekrardan HDMI ile bağlayıp attılar. Hala çalışıyor, herhangi bir sıkıntısı yoktu. Ben de tamam dedim, eğer olursa 2000 TL'ye anlaşalım dedim. Onlar 2500 dedi, ben 2000 dedim. Ortada buluştuk. 2250 TL'ye anlaştık arkadaşlar. Şimdi bu laptopun ekranı değiştireceğiz. Bakalım tamir ettikten sonra kaç paraya satacağız, hepsini hep beraber göreceğiz. Videoya geçmeden önce küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Eğer hala kanala abone değilseniz ve abone olmak istiyorsanız şu alttaki abone ol butonundan bana abone olursanız çok sevinirim. Şimdi hazırsak hemen tamir masamıza geçelim ve işlemlere devam edelim. Öyleyse önce intro, sonra video.
Evet dostlar, tamir masamıza geçtik sonunda. Şimdi neler yapacağız dostlarım? Hiçbir şekilde bu cihazın arkasını açmamıza gerek yok. Çünkü her şeyi ön taraftan hallediyoruz. Ben daha öncesinde bu cihazı mecburen açtım arkadaşlar. Açmamın sebebi, yani ekranı çıkarttım. Bunun arkasında bir kod var. Bu modele uyumlu tam 3 tane ayrı ekran var arkadaşlar. O 3 ayrı ekrandan da şöyle bir durum var. Aynı modele sahip 2 ayrı ekran var. Normalde bunun vidalı versiyonları var ekranların. Ancak bizimki vidasız versiyon. Yani o kadar kolay ki söküm takım işlemi herkes yapabilir dostlarım. Şimdi ilk önce ekranı nasıl söktüğümüzü göstermek istiyorum. Arkadaşlar şu kenarlarda bulunan çıtaları sökmemiz gerekiyor. İlk önce bunu sökerken nasıl yapmak gerekiyor? İlk önce şu yandaki en ince olan taraflara tırnağınız varsa tırnağınızı takın dostlarım. Ufak ufak şöyle kastırdığınızda bakın, duyuyor musunuz sesleri? Bu tabii ki sizde birazcık daha zor olacaktır. Çünkü biz daha öncesinde bu cihazı açtık. Ondan dolayı bu kadar rahat. Bakın rahatça çıktı. Şöyle göstereyim. Rahatça kendini bırakıyor. Ama tabii ki siz ilk defa açacağınız zaman bunun etrafında bir yapışkan malzeme oluyor. O yapışkan malzemeden dolayı daha zor açılıyor dostlar. Şimdi devam edelim hemen hızlıca. Her tarafı aynı şekilde ufak ufak. Ufak ufak yapmaya dikkat edin. Çünkü eğer zorlarsanız ekrana zarar verebilirsiniz. Zaten ekran kırık diyeceksiniz ama çıtaya da zarar verebilirsiniz. Bu sefer çıta da almak zorunda kalacaksınız dostlar. Hepsi ek bir maliyet. Bakın buralar daha iyi tutuyor. Buraları yaparken çok ince ince yapın bu şekilde. Zaten kendini salacaktır. Bu aralara herhangi bir pena yardımıyla açmaya çalışmayın. Niye açmaya çalışmayın diyeceğim. Yani ilk başta deneyebilirsiniz ama çok fazla içeri girmesin. Şuradaki gördüğünüz kabloların hepsine zarar verebilirsiniz dostlarım. Bu kablolara zarar verirseniz kamera çalışmaz, başka işler çalışmaz. Yani hep başınıza dert. Şimdi burada sökeceğiniz zaman en çok dikkat etmeniz gereken nokta şu alt kısım. Burası da aynı şekilde yapışkanlı olduğu için biraz zor çıkıyor. Eğer isterseniz hafif ısıtabilirsiniz. Eğer ısıtmak istemiyorsanız, ben böyle açmak istiyorum diyorsanız ya da ısıtma makinem yok diyorsanız böyle her iki tarafından bir tarafı birazcık gevşettiğiniz zaman parmağınızla ufak ufak bu şekilde yaparsanız bu ekranı açacaksınız. Şimdi bunu çıkartırken de iki taraftan bir tarafa doğru itmeniz gerekiyor. Çünkü bunların içinde birer tane tırnak var. O tırnaklardan kurtarmak gerekiyor arkadaşlar. Onu da hemen yapalım. Birazcık ekranı dikmek gerekiyor bunun için. Şöyle sol tarafa doğru ittim. Bakın göreceksiniz zaten hemen kendini bıraktı. Sol tarafa itince sonra da sağ tarafa çekince şuradaki tırnakları görebiliyor musunuz bilmiyorum ama bakın tam şurada tırnaklar var. Tam şuradaki tırnakları çıkartmanız gerekiyor.
Evet. Bundan kurtulduk. Yani şu anda çerçevemiz çıktı. Dediğim gibi bu ekranda herhangi bir şekilde vida yok. Bunlar kasanın kendi vidaları ama ekranın herhangi bir yerde vidası yok. Ancak ben bunu sökerken tabii ki bu ekran böyle gelmiyor. Bunun bu tarafında bir çift taraflı bant, bu tarafında bir çift taraflı bant ve burada bantı sökmek için çekeceğimiz bir bant boşluğu diyeyim ben size. Bir boşluk vardı. Buradan çektik ve bantımızı çıkarttık. Siz de aynı şekilde şuralardan çekeceksiniz. Normal aynı iPhone'daki pil bandı söker gibi söküp çekeceksiniz. Bitecek arkadaşlar. Şimdi ekranımızı öne doğru çekiyorum. Dikkatli olun bunu yaparken, özellikle yeni ekranı montajlarken çok dikkat edin arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken bir nokta var. İlk önce bilgisayarınızın kapalı olduğundan emin olun. Eğer mümkünse batarya bağlantısını kesin. Eğer bataryayı kesemiyorsanız bu cihazdaki gibi şarjın bitmesini de bekleyebilirsiniz dostlar. Benim mesela şu anda şarjım sıfır. Ondan sonra ben değişim yapacağım. Çünkü riske girmek istemiyorum. Sıkıntılar çıkabilir. Bakın şurada ufak bir demir var. Şu demiri ilk önce parmağınızla şöyle kastırıp yukarı çekmeniz gerekiyor. Bu arada benim tırnağım yok ama biraz zor oluyor. Çıktı, geri içeri girdi. Şunu kastırıp yukarı çektiğiniz zaman o demirden de şöyle tutup çektiğiniz zaman ekranı ayırdık. Şu anda eski ekranımız burada. Şimdi yeni ekranımıza geçelim dostlar. Evet dostlar, ben az önce bunun kutusunu da açtım. Size kutusuyla nasıl geldiğini de gösterdim. Kaç kere sıkıntı yaşadığımı da gösterdim. Ancak iki kameramda aynı anda kaydı durdurmuş senkronize bir şekilde nasıl olduğunu anlamadım. Eğer kayıda başlamadım desem hiçbirinde hiçbir kayıt olmaması lazım. Ama hepsinin 2 dakika 20 saniyelik kaydı var. Gerisi yok maalesef. Neyse, ekranımızı, bu yeni ekranımızı arkadaşlar taktık. Bunu takarken düz bir şekilde takmaya dikkat ediyoruz. Herhangi bir şekilde çapraz şöyle böyle takmayın çünkü bozabilirsiniz arkadaşlar. Düz bir şekilde taktıktan sonra klipsi de kapattıktan sonra ekranımızı yerleştiriyoruz dostlarım. Ekranımızı şu şekil yerleştirdik. Şimdi yapmamız gereken şey bir test etmek, ancak şarjımız yok demiştim zaten şarjımızın olmadığını. Hemen bir şarj aletimizi takalım. Evet, şarjımızı taktık dostlarım. Şimdi basıyoruz. Cihazımıza görüntü gelmesini bekliyoruz dostlar. Evet, ekran değişim kısmını mecburen hemen kesmek zorunda kaldık. Çünkü ekrana bir türlü görüntü gelmedi. Daha sonrasında fark ettim ki aslında ekranda görüntü var ama ekrana ışık gelmiyordu. Bunun flex'ten kaynaklı olabileceğini düşündüm veya ekranın bozuk olabileceğini düşündüm. İlk önce ekranı değiştirmeyi denedim. Ancak ekranı değiştirdiğimde yine aynı sorun devam edince anladım ki ya flex'te ya da anakartta bir problem vardı. Ben de biraz üzüntü, biraz kaygıyla cihazı aldım ve bir tamirciye götürdüm. Daha önceden götürdüğüm bir tamirciydi, tanıdık bir tamirciydi.
Kendisi birazcık cihazı inceledikten sonra anakarttan problem olduğunu söyledi. Bir kısa devre oluştuğunu söyledi. Bu kısa devreyi giderebileceğini 300-400 TL gibi bir masrafının olacağını söyledi. En sonunda 300 TL'ye anlaştık. Bu arada ben yeni aldığım ekranın da kutu açılışını yaparken kameram ne yazık ki aşırı ısınmadan dolayı kapatmış kendini. Daha sonradan fark ettim onu. Aşırı ısınmadan dolayı kapattığı için kaç paraya aldığımı, ne yaptığımı size bildirememişim. Arkadaşlar ben bu ekranı tam 1750 TL'ye aldım. Zaten internetteki fiyatları da bu civardaydı. Ama maksat elden alayım ki dedim, eğer herhangi bir bozulma durumu varsa gidip iade edeyim ya da değiştireyim diye. Ki zaten bir kere değiştirdik ve herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Sağ olsunlar, gayet yardımcı oldular. Büyük ihtimal o ekranda da bir problem yoktu. Bizim bilgisayarımızda problem vardı ama yine de işte esnaftan alınca böyle karşılıklı birebir diyalog olunca hiçbir problem yapmadan bana yeni ekranı verdiler arkadaşlar. Uzun lafın kısası bana ekran masrafının üzerine bir de 300 TL gibi bir masraf çıktı. 300 TL aldı benden arkadaş. Yani 1750 TL ekranı para vermiştik. 300 TL'de ışık gelmediği için cihazın anakartın tamirine para verdik. Toplamda 2050 TL masraf ettik. Daha önce de cihazı 2250 TL'ye almıştık. Etti bize 4300 TL bu cihazın maliyeti dostlarım. Normalde internette baktığım zaman 9000 TL gibi sıfır fiyatları var. 6000, 6500, 7000 civarı ikinci el fiyatları var. Ancak bu cihaz tamir gördü artık. Yani dolayısıyla garantisi falan bitti. Birazcık daha az bir fiyata ben de ilana koydum. Cihazı 5500 TL'den ilana koydum. Direkt ilk teklif 5300 TL geldi ve ben de kendisine kabul ettim. Şu anda cihaz burada. Şöyle göstereyim size. Hatta açayım. Ekranı da görün yapılmış halini. Daha jelatinini sökmedim. Arkadaşa söyledim. Ekranın orijinal bir ekranla değiştiğini söyledim. Hatta ekranı aldığım yerin linkini falan da paylaştım. Normalde adamlar internet üzerinden de satıyorlar da. Ben tabii internet üzerinden almadım. Bakın ekran geldi şu anda. Herhangi bir sıkıntısı yok. Tabii ekranda bir jelatin var. Jelatini beraber sökelim. Evet, jelatinimizi çıkarttık arkadaşlar. Böyle daha yakından da bakabiliyoruz. Ekran parlaklığım en sona alalım. Kısalım, açalım. Herhangi bir sıkıntısı yok zaten. Bütün testlerini yaptım. Sadece sıfırlaması kaldı. Test yaptığım için sıfırlamasını yapmadım. Bunu bu şekilde teslim edeceğiz şimdi dostlarım. Cihazın çantasını ve şarj aletini vereceğim. Zaten başka hiçbir sıkıntısı yok. Ancak ben bunu dediğim gibi 6000 TL civarında rahatlıkla satabileceğimi düşünüyorken ne yazık ki bunu birazcık ucuza verdik. Ama olsun, gene de güzel kar ediyoruz. Bakalım şimdi alacak olan arkadaş yarın gelip iş yerimden alacağını söyledi. Orada da testlerini yapacak. Eğer bir aksilik çıkmazsa kendisi yarın gelip alacağını söyledi. Kendisi de hayırlı uğurlu olsun. Zaten bu cihazın eğer anakartında herhangi bir müdahale olmasaydı o zaman ben daha yüksek fiyatlara satmayı düşünecektim. Ancak anakartta müdahale olduğu için bu fiyata biz de kendisine verdik. Bu videoluk da bu kadar olsun dostlarım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın.